Merhaba, ben Nazar Şigaher, iç mimarım. Ee, Daedalus adında bir mobilya firmasının kurucu ortağıyım Emre Evrenos'la birlikte.
Merhabalar, Emre Evrenos. Ee, Nazar'ın söylediği gibi Daedalus firmasının ortaklarından biriyim.
Ee, çocuk odası projesi vardı, beni yıprattı. Ve çocuk odası yapma konusunda ne kadar deneyimsiz olduğumu bana anlatan bir iş olmuştu. Onu keşke yapmasaydım dedim, gerek var mıydı? Ben çok unutkanım, çok hata yapıyorum. Ee, ve hani hata yaptığım zaman, bir şeyleri unuttuğum zaman çok basit hatalar yapan biriyim. O zaman biraz kendime kızıyorum. Keşke basit hatalar yapmayan biri olsaydım. Hatta hiç hata yapmasam.
Biraz daha hırslı olabilirdim diye düşünüp niye bu kadar hırs, hırsızım diye e, kızdığım oluyor bazen.
Çünkü mesleklerini çok ciddiye almadıklarını düşünüyorum. Ya da benim düşündüğüm şekilde mesleklerini, mesleklerini icra etmediklerini ya da değerlendirmediklerini düşünüyorum. Hafife aldıklarını düşünüyorum. Mesleği bir araç olarak kullandıklarını düşünüyorum. Ee, tasarım yapmayı e, veya tasarımcı olma durumunu. O zaman kızıyorum gerçekten de.
Kolaya kaçtıkları için kızıyorum. Yani e, bu işin oluru olmazı nedir diye düşünmeden, nasıl olmalı diye düşünmeden olabilecek ilk akla gelen yöntemi, en kolay yöntemi seçip ilerlemelerine kızıyorum.
Çok iyi bir tenisçi olduğumu hayal ediyorum. Sonra hayallere dalıp çok iyi bir politikacı olduğumu, bir yere çıkıp bir konuşmayla dünyaya barış getirdiğimi hayal ediyorum. O konuşmanın içeriğini hazırlıyorum yürürken. Sonra bir bakmışım ofise gelmişim.
Çok ütopik bir yerde olup işte belki showroom'un kendi showroom'uma dışarıdan bakıyor gibi hayaller kuruyorum bazen. Sonra geçiyor o hayaller.
Küçük küçük bir sürü hata var. Bir sürü yanlış alınmış karar var. Ve o o kadar sürece serpiştirilmiş durumda ki içerisinden bir tanesini ayıklayamam. Ama süreç öyle bir süreç. Yani içerisinde başarılar da var, başarısızlıklar da var. Toplayınca bazen artıya çıkıyorsunuz, bazen ekside kalıyorsunuz. Buna çok spesifik bir yanıt veremem ama bu gerçekten de üniversite döneminden başlayıp şu ana kadar birçok zaman e, ne derler karşılaştığım bir durum.
Benim de yaptığım bir sürü hata var, bir sürü istifam var. Dolayısıyla bu şu andaki olduğumuz hale getiren hatalar esasında bunlar. Keşke yapmasaydım o zamanlar diyordum, belki şu anda iyi ki yapmışım diyebileceğim şeyler de aynı zamanda. Dolayısıyla e, çok da sıkıntı değil artık yani.
Son sınıf öğrencisiyken işte bir mobilya firmasına sunum yapmam ve o mobilya firmasının onu öğrencilik döneminde üretmesi ve benim meslekten olmam.
Bu çok milattır benim kariyerimde ve çok özel bir andır. Yani ondan sonraki hiçbir şey çok da onun önüne geçmedi. Çok, o çok sihirli, çok güzel bir andır benim için.
Nazar'la birlikte mobilya firmamızı kurduğun, mobilya markamızı kurduğumuzda üçüncü ayında Wallpaper dergisinden bir mail geldi ve işlerimizi çok beğendiklerini ve iki ürünü çekim için istediklerini söyleyen bir mail. Biz ilk önce doğruluğunu inanamadık. Böyle birkaç kez e, check ettik falan. O bizi acayip sevindiren ve demek ki doğru şey yapıyoruz, doğru yerlere doğru gidiyor bu iş gibi hissettiren bir andı. O anı unutamıyorum gerçekten.
Çok pozitif biri. O yüzden o, öyle pozitif olan biriyle birlikte ortak olmak gerçekten büyük bir konfor. E, ve içerisinde yani çocuk, çocuksu bir naifliği de var. Yani, yani iyi biri. Yani bunu e, çok samimiyetle söyleyebilirim ve bu e, benim için çok önemli bir şey ve iyi bir arkadaş, iyi bir dost. Ya, sevmediğim özelliği belki daha hırslı olabilirdi kısmı olabilir.
Sen Nazar, e, benim eksik olan yanım, yanlarım da tamamlıyor. Mesela Nazar çok detaycı, bu iyi bir şey olarak söylüyorum. E, ama onun dışında e, biraz e, mesela ben po- biraz daha pozitifim, Nazar biraz daha pesimiste doğru gidebiliyor.
Yani zorlanmak istemiyorlarsa bu mesleği seçmesinler. Ee, bu, bu işi kolaya, yani kolay bir iş olarak görüyorlarsa bu işi seçmesinler. Ee, bu işi yaparak tamamen maddi çıkar elde etmeyi planlıyorlarsa ve tamamen amaçları maddiyatsa bu işi seçmesinler. Yani tasarım e, yaşamsal bir şeydir. E, ticari bir şey değildir. E, insanların e, yaşamına dokunan bir şeydir ve o doğrultuda, o idealde aslında tasarım yapmak gerekiyor. Buna para kazanma odağıyla, para kazanma amacıyla yaklaştığınız zaman yaptığınız işin niteliğine bu yansır. Ve aslında siz kendi işinizi e, niteliksel olarak iyi yapmayan bir aktör haline gelirsiniz. E, bu da önemli bir konu. Eğer derdiniz para kazanmaksa, kolay yoldan para kazanmaksa, zorlanmadan bir işi yapmaksa bu işi seçmeyin. Bu iş zor, meşakkatli ve belli idealler doğrultusunda çaba gerektiren bir iş.
Sevilmeden yapılmayacak, asla yapılmayacak bir iş. Yani dünyanın en büyük derdini sırtınıza alıyor olabilirsiniz. Sadece moda olduğu için veya işte dışarıdan havalı göründüğü için falan seçilecek bir meslek değil. Yaşam stili gerçekten, yani bu meslekle yatıp kalkmanız gerekiyor. Hiç öyle uzaktan gerçekten hani örnek alınan isimlerin hayatlarına baktığınız gibi bir iş değil. Ne okula bakıyor bu, ne kendi içinde geldiğiniz çevreye, sosyal kültüre bakıyor. Tamamen kişi, sizin kişiliğiniz ve ne kadar geliştirmek istediğinizle alakalı.